Bu çalışmada yine tristörün A C'de çalışması uygulamasını yapacağız. Ee, ikinci devremiz. Ee, ikinci devremizde kondansatör ve potansiyometre var. Bu devrenin çalışmasıyla alakalı burada e, bir paragraf olarak bahsedilmiş. Devrede kondansatörün dolma süresi değiştikçe tristörün gate tetikleme gerilimine ulaşma süresi değişeceği için potansiyometre ile bu değişimi ayarlayacağız. Ve tristör pozitif alternansların bir kısmında iletimde kalacak. Tristörün alternansın bir kısmında çalışacak şekilde ayarlanması işlemine faz kaydırma diyoruz. Şimdi devremize ilk önce tristörümüzü yerleştirelim. Tristörümüz B T yüz elli bir'di. B T yüz elli birin bacak sıralaması: birinci bacak katot, ikinci bacak e, anot, üçüncü bacak gate. Katot, anot, gate şeklinde sıralanıyor. Şimdi devremizi kurmaya başlayalım. Lambamızı ilk önce yerleştirelim. E, A C'de çalışacak oto teyip lambası şu şekilde boş bir alana yerleştirdik. Lambamızın e, tristörün anotuna gelen kısmına katot, anot, gate orta bacağı yerleştirdik. Diğer bacağı da alternatif akımın geleceği hatta bağladık. Artı hat diye temsil edelim şimdi burayı. Alt tarafı da eksi hat diye temsil edelim. Ee, bir K'lık bir direncimiz var. Artı hattan çıkan. bir K'lık direncimizi alalım. Şu şekilde artı hattan çıkan bir K'lık bir direnç var. Sonra potansiyometremiz var. Potansiyometremizi de şu şekilde karşısına yerleştirelim. Bir kablo yardımıyla direncin bir bacağının bağlı olduğu hattan potansiyometrenin hattına yerleştirdik. Potansiyometremizin şemada görüldüğü gibi orta bacakla direncin bağlı olduğu bacak birbirine kısa devre bağlı yani. Bir kablo yardımıyla orta bacakla direncin bağlı olduğu hattı birleştirdik. Potansiyometrenin diğer bacağından diyot çıkıyor ve gate'e gidiyor. Diyotun artısı potansiyometrenin bir ucunda, eksisi gate'e gidiyor. Şimdi şu şekilde artısı burada, eksisini de boş bir hatta bağladık. Bir kablo yardımıyla bunu nereye götüreceğiz? Gate'e götüreceğiz. Gate neresiydi? Üçüncü bacaktı. Bunu da bağladık. Ayrıca potansiyometrenin ve diyotun birleştiği B kısmında kondansatörün artısı var. Kondansatörün artısını da Şu şekilde eksisini de eksi hatta gelecek şekilde bağlayalım. Bir kablo daha lazım bize. Kondansatörümüzün eksisi zaten üstünde eksi diye belirtilmiş. Onu da eksi diye belirlediğimiz hatta bağlıyoruz. Sonrasında katot kısmını eksi hatta götürmemiz gerekiyor. Katot kısmı birinci bacak. Birinci bacağı aldık. Eksi hatta bağladık. Şimdi devremize enerjimizi verelim. Eksi hattımız, artı hattımız. Devremize enerji verdik. Potansiyometremizle oynayarak lambanın yanıp yanmadığını gözlemleyelim. Evet. Lambamız devreye girdi. Potansiyometreyi bir tarafa sonuna kadar çevirdim. Şu an dayadım sonuna kadar. E, lambamız yanmaya başladı. Şimdi buradaki çalışma mantığından da biraz bahsedersek, potansiyometre ile oynadığımda, yani çevirdiğimde diğer tarafa lambamız sönüyor. Diğer tarafa çevirdiğimizde lambamız yanıyor. Bunu bir osiloskop yardımıyla daha net görebilirdik aslında. Ancak devremizde şu an osiloskop kullanmayacağız. Ee, buradaki mantık şu. Buradaki kondansatör, e, ilk önce bir mikrofaradlık kondansatörümüz e, şarj deşarj kontrolünü gerçekleştirerek gate'e gelecek olan tetiklemeyi kontrol ediyoruz. Bu kondansatör şarj e, deşarjını neyle kontrol ediyoruz? Buradaki dirençlerle. Buradaki direncin değeri arttıkça kondansatör ne olacak? Geç deşarj olacak. Direncin değeri azaldıkça kondansatör hızlı şarj olacak.